Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle tek kaçışlı bir perspektif çalışması yapacağız. Bir önceki çalışmamızda sizlere perspektif hakkında genel bir bilgi vermiştik. Bu dersimizde ise bir konu çalışacağız arkadaşlar. Hadi buyurun çalışmaya başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle tek kaçışlı bir perspektif çalışması yapacağız. Bir önceki dersimizde perspektifin genel amaçları hakkında konuşmuştuk. Perspektif nedir, nasıl çalışılmalıdır gibisinden. Öncelikle e, ufuk noktasını belirliyoruz ve sonra ufuk noktasının hizasında bir tane ufuk çizgisi çalışıyoruz arkadaşlar. Çalıştıktan sonra e, ufuk noktamızı ortanın biraz üstünde biraz da sağa kaydırdım. Tam ortalamadım. Çünkü bu alanı biraz daha fazla görmek istediğimden dolayı. Şöyle sol aşağı doğru bir tane yatay çizgi çiziyorum. Hemen üstüne bir tane daha çizeceğim. Evet. Çizgimi çalıştım. Üstüne bu aralıkta olmayacak şekilde bir tane daha çalışıyorum şöyle. Daha sonra bu kısmı arkadaşlar ben e, bir alan derinliği oluşturmak istiyorum. Yani insan figürü de çalışabilirsiniz, mekanda çalışabilirsiniz. Bu alan tamamen size ait arkadaşlar. Öncelikle e, şöyle bir çatı kısmından başlamak istiyorum arkadaşlar. Bir ev çalışacağız. Çatının üst nokta kısmını belirliyorum. Tamam mı? Üst nokta kısmını belirledikten sonra bazı arkadaşlarımız, arkadaşlarımız bu çatı kısmında zorlandılar. Ee, ben şöyle kesik çizgilerle çok hafif olacak şekilde ufuk noktasına doğru gelin. Tamam mı? Geldikten sonra arkadaşlar bu çatının e, yan yatay kısmı tamamen size bağlı. Ya çok yatay da tutabilirsiniz. Biraz daha dikey çatı çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde tuttum. Simetrisini de şu kısma çalışacağız. Şöyle çalışacağız. Evet, üçgenimizi oluşturduk. Üçgeni oluşturduktan sonra arkadaşlar işin e, kolay kısmı kalıyor arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Evet arkadaşlar, şuradan dikey bir çizgi indirdim. Diğer üçgenin köşesinden bir dikey çizgi daha indirdim. Şu altta çizdiğim çizgiye paralel, daha doğrusu o çizgilerin üstünü biraz daha koyultarak çalıştım. Sonra şu köşelerden yatay bir çizgi çiziyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan çizdik.
Şuradan da bir tane daha çizdik. Çatı kısmından da bir tane daha çizdik arkadaşlar. Ben buraya biraz daha alan derinliği vermek açısından üç dört tane ev çalışmak istiyorum. Bakın çatı kısmında bir tane dikey çizgi çizmiştim. İlk çizgiye ben karar veriyorum. Sonrakilere perspektif kuralı karar veriyor arkadaşlar. Hemen yanında bir tane üçgen daha çiziyorum. Bakın biraz mesafe bıraktım. Üçgenimizin sol kısmını çalıştım. Sonra geldim sağ kısmını çalıştım arkadaşlar. Daha sonra bu çizgiyi dikey olarak aşağı doğru indirdim. Soldakini de indirdim. Bu dikey çizgileriniz kağıdınızın sağ ve sol kısmına paralel olacak şekilde aşağı inmek zorunda arkadaşlar. Sonra bak şuradan kağıdınızın alt kısmı ve üst kısmına paralel olacak şekilde çalıştık bakın. Şuradaki mesafeyi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki üçgen mesafesini, şuradakini. Bunları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli bunlar. Evet, bir tane üçgen daha çalışmak istiyorum. Arkasına bir tane ev daha çalışırsak daha da alan, alan derinliğini arttırmış oluruz arkadaşlar. Şuraya da bir tane köşeden aşağı doğru indim ve şu alanı birleştirdim. Bakın arkadaşlar, hemen köşelerden, üç köşeden yatay olacak şekilde ne yaptık? Çatı kısmımızda çalıştık. Bunun arkasına bir tane daha çalışmak istiyorum. Biraz daha uzaklığı anlatalım arkadaşlar. Çünkü e, perspektifte asıl olan bu alan derinliğini oluşturabilmek arkadaşlar. Tabii hepsi önemli ama alan derinliğini oluşturduğunuzda perspektifin tadını daha rahat alabiliyorsunuz. Daha güzel alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, önemli diye nitelendiriyoruz. Bu alan derinliğini oluşturmak için. Bakın git, git, gittikçe ne oluyor? Küçülen evleri görebiliyoruz arkadaşlar. O çizginin üstünden, köşelerden bakın bir çizgi çizmiştim. O çizginin üstünden devam ediyorum. Bunu arttırabiliriz arkadaşlar. Her şekilde arttırabiliriz. Problem yok. Gördüğünüz gibi daha uzaktan bir tane daha ne yapacağız? Çalışacağız. Şu alt kısmı çizdim. Yan kısmı şu şekilde hemen çalışacağız. Şimdi ben bunlara e, kapı ve pencere eklemek istiyorum arkadaşlar. Kapıları e, sağ kısma <coughs> kullanalım. Diğer kısmı da pencereleri de sol kısma kullanalım. Şimdi bakın birinci kapının boyuna ben karar veriyorum. İkinci, üçüncü, dördüncüsüne ben karar veremeyeceğim. Neden arkadaşlar? Çünkü perspektif kuralı var. Bu kapılar gittikçe küçülecek arkadaşlar. Cetvelle Kapının üst kısmından kesik çizgilerle ufuk noktasında birleştim. Birleştikten sonra bakın kapının sağ kısmını çizdim. Bir sonraki eve geçtim. Kapının çiziyorum. Bakın o başta çizdiğim çizgi üzerinden gittiğimizde hiçbir şekilde hata yapamıyoruz. Tamam mı? Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Şuraya da küçük bir tane daha. Şuraya küçük bir tane daha kapı çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın bu kapı ile bu kapı arasındaki uzunluğu görebiliyor musunuz? Evet. İşte bu bizim perspektifimizdir arkadaşlar. Tamam mı? Bakış açımızdır. Şimdi şu kapıyı biraz daha açalım. Şöyle açık kalsın kapımız. Şimdi şuraya bir insan figürü çalıştığınızda insanın boyu bu şekilde olmak zorunda arkadaşlar. Bu evin yanında bir insan çalıştığınızda. Hemen bir insan figürü çizelim hatta. Basit şekliyle bir tane insan figürü çalışayım. Şöyle. Evet, insan figürümüz ne olacak? Bu şekilde olacak. Bu boyda olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu boyda bir insan buraya çizemem. Yani buraya çizeceğim insan boyutu da ne olacak? Şu kapıdan daha küçük olacak. Çünkü bu insan bu eve girmeli yani. Anlatabildim mi? Bu insan bu eve ne yapmalı? Girmeli arkadaşlar. Şu boyda olacak. Şu araya, yani daha yakından bir insan çalışacaksanız ne yapacaksınız? Şu boyda bir tane çalışabiliriz mesela. Tamam mı arkadaşlar? Şu boyda bir tane insan ne yapabiliriz? Çalışabiliriz arkadaşlar. Bu tabii ki nedir? Önemlidir arkadaşlar. Yani daha yakındaki insan boyları daha uzun olur. E, gittikçe, arkaya gittikçe ne yaparsınız? İşte o insan boyları gittikçe kısalır. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bir insan çizdiğimizi varsayalım. Şöyle gelsin. Kaba taslak bir tane insan çizelim şöyle. Hı. Evet. Şöyle bir insan çalıştık arkadaşlar. Gittikçe uzattık arkadaşlar. Şu kısma yatay bir tane pencere çalışmak istiyorum. Siz karar veriyorsunuz. Kapı hizasında mı olsun, biraz daha yukarıda mı olsun? Ben şöyle olsun istiyorum. Kapı hizasından geçeyim ki hata yapmayayım arkadaşlar. Kapıların hizasından yatay bir çizgi hafiften çiziyorum. Camın şekli tabii ki süslemek istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Yok, ben süslemek istemiyorum. Düz bir Cam yapmak istiyorum da düz yapabilirsiniz. Şöyle oval şekilde camlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu e, değişiyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar pencere şuralara kullanabilirsiniz. İşte ben şuradan mesela bir tane çizeyim. Evet, gördüğünüz gibi bunu bu şekilde gittikçe küçülen pencereler çalışabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şu alana şimdi ee, şöyle bir yatay çizgi daha çizelim. Arkadaşlar buraya da evler çalışabiliriz, arabalar çalışabiliriz, işte ağaçlar çalışabiliriz. Hatta şöyle bir ağaç çalışalım arkadaşlar. İlk ağacın boyuna kendim karar veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir yapı olsun. Evet, şöyle bir ağaç türü, türü olsun. Tamam, şöyle bir ağaç türü çizmek istiyorum. Şu ağaç türün üst kısmından ufuk noktasına doğru gidiyorum. Altından da ufuk noktasına doğru gidiyorum. Şöyle. İkinci çizeceğim ağacın boyu bu aralıkta olmak zorunda arkadaşlar. Şöyle geldi. Yani bu kısmı ne yapmam lazım? Taşırmamam lazım. Üçüncü ağaç kısmı üstten alttan ne yapmamız lazım? Taşırmamamız lazım. Bu çok önemli bir unsur arkadaşlar. Perspectifte gittikçe şöyle alan derinliğini oluşturacağız arkadaşlar. Bakın gittikçe küçülen ağaçları görebiliriz. Aslında şuradaki ağaç ile şuradaki ağacın boyları birbirine hemen hemen eşit ama biz ne yaptık? Perspektif kuralıyla bu ağacın e, bu ağacın uzağa gittiği hissini verdik arkadaşlar. Şimdi e, kaba taslak tamam. E, çatı kısmını şöyle şekiller çalışabiliriz arkadaşlar. Düz yapıda çalışabiliriz. Sonra e, şu kısımları sabah anlatmıştım diğer öğrenci arkadaşlarımıza. Eğer e, katılamayan, derse katılamayan arkadaşlarımız varsa buradan mutlaka bu çalışmaları yapsınlar arkadaşlar. Şöyle oval çizgiler, e, ahşap evler de yapabilirsiniz. Ahşap evleri işte dikey dikey çubuklarla bunları ahşaba çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tonlama göstereceğim arkadaşlar. Işık gölgeyi ben e, Zoom'dan anlatmıştım arkadaşlarımıza. E V A'dan anlatmıştık e, öğrenci arkadaşlarımıza. Fakat YouTube'a atmadım. Işık ve gölgeyi bir daha anlatacağım. E, öğrencim olmayan arkadaşlar da izliyorlar. Onlar da buradan faydalanabilirler arkadaşlar. Şimdi ışığı istediğimiz herhangi bir yere verebiliriz. Işığın gel, geliş kaynağı neresi? O çok önemli arkadaşlar.
İşte ışığı şuraya verdiğimizi varsayalım ya da şuraya verdiğimizi varsayalım. Bu kısma verdiğimizde e, sağ kısımlar koyu, sol kısımlar hafif e, tonlanacak. Şu kısma verdiğimizde <clears throat> sol kısımlar e, koyu, sağ kısımlar hafif olacak şekilde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle <clears throat> e, şöyle bir ışık oluşturalım şöyle. Işık, ışık arkadaşlar, burası çok önemli. Köşelerden geçin. Cetvelinizle çok hafif tonlarla, tamam mı? Şöyle çizin. Belli belirsiz çizgiler çizin. Işığın geliş yerleri, ışığın geliş yerlerini öğrenmeniz açısından çok önemli. Tabii şuradan bir doksan derecelik açı, bu evlerin gölgeleri nereye düştüğü de hesaplanacak arkadaşlar. Onun e, bir hacim olası o, e, var arkadaşlar. E, o şekilde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi üst taraflar aydınlık olacak. Bu sol kısımları biraz daha koyu çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, arka ön ilişkisine dikkat etmemiz lazım. Uzaklık yakınlık ilişkisine dikkat etmemiz lazım. Biz bunu fotoğrafta da çok görüyoruz arkadaşlar. Ee, yani fotoğraf çektiğimizde önde bize yakın olan alanlar daha açık tonlanırken uzaklaştıkça o ton değerini biraz daha kaybediyor. Yani yeşil değerini kaybediyor. Kahveler değerlerini kaybediyorlar. İşte yüksek bir yere çıktığım, yüksek bir yere pardon, yüksek bir yere çıktığımızda e, o dağların gün batımını izlediğimizde, o dağların gün batımını e, izlediğimizde bize yakın olan dağların daha koyu tonlarla tonlandığını, gittikçe o tonların açıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da belirgin bir ışık var. Bak ışık şöyle geliyor ya. Şu kısmı biraz daha koyu tonlamam lazım. Neden? Çünkü burası hem evin ışığı e, gölgesi düşüyor hem de güneşin gel, gelen güneşin ışığını görmediğimizi varsayıyoruz arkadaşlar. O yüzden şu kısma biraz daha koyu ton vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir de şu ara cadde arkadaşlar. Ara cadde diye nitelendirdiğimiz alan. İnsanlar buradan yürüyerek bu aralara giriyorlar. Şu ara kısımlar güneşin görmediği yerler biraz daha ne olacak? Koyu tonlanacak. Çıktıkça biz bu tonları biraz daha açacağız arkadaşlar. Şu dip kısımlar biraz daha koyu tonlanacak. İşte insanın bir gölgesi var. Onu oluşturacağız. Ee, ışık gölgeyi ben e, videolarımızda öğrencilerimize uzun uzun anlattım arkadaşlar aslında. Ee, ben sizlerle bir ışık gölge ile ilgili bir konu da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şu kısmı tonladık. Bu saçağın olduğu kısmı biraz daha koyu tonlayacağız.
Evet, biraz daha koyu tonlamamız lazım. Çünkü saçaklar hiç güneş görmüyorlar. Ee, o yüzden biraz daha koyu tonlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, şu kısmı, üst çatı kısmını çok hafif tonlayacağız arkadaşlar. Hı hı. Şu, e, şu kısmı da hafiften tonladığımızda e, bu evin gölgesi daha da ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi şurada da aynı şekilde bir tonlama yapalım. Mesela şu camı biraz daha koyu çalışalım arkadaşlar. Pencereleri. Biraz resim tadını alalım arkadaşlar. Ee, kara kalem çok önemli arkadaşlar. Çünkü kara kalemle ton vermek e, boya kalemleri gibi değil. Burada işte sarıyı, yeşili tonları nasıl elde edebilirizle ilgili e, bir sürü çalışma yapmamız gerekiyor. Bakın şuradan e, ışık geldi. Ben şu kısmı biraz daha diğer kısımdan daha da e, koyu çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tonladım. Şu kısmı biraz daha hafif tonlayacağım. Evet, saçak kısmını biraz daha e, aç, koyu tonlayacağız. Şimdi buradaki ton ile buradaki ton arasında fark görmeniz lazım arkadaşlar. Alan derinliğinde bunu iyice hissetmemiz lazım. Fotoğrafta da resimde de çizdiğimizde bu alan derinliğin etkisini bu şekilde vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Uzağa gittikçe ton değerlerimiz biraz daha e, azalacak. E, kolumuzu biraz daha disipline edeceğiz arkadaşlar. Evet, e, şu şekilde çok hafif tonlayalım. Şu kısmı biraz daha, şu ara caddeyi de tonlayalım arkadaşlar. Çünkü e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şu şekilde tonlamaya başlayın arkadaşlar. Şöyle hafiften gösteriyorum ben size. Şu saça kısmını çok hafif, artık uzağa gittik. Biraz daha hafif tonlayacağız arkadaşlar. Şu ara kısmı tonladık. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi gittikçe e, açılan alanlar. Bu ağacı da biraz göstereyim. Sonra e, videomuza son verelim arkadaşlar. Siz tonlamayı kendi kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Işığımız nereden geliyor? Soldan geliyor. O zaman sağ kısımlar biraz daha hafif, e, sol kısımlar hafif, sağ kısımlar e, koyu tonlanacak arkadaşlar. Bir de çizerken, tonlarken arkadaşlar mutlaka elin yapısını görüyor musunuz? Kalemin yapısını görüyor musunuz? Çizgilerin gidiş yönü çok önemli. Çizgilerin gidiş yönüne göre tonlamanız çok önemli arkadaşlar. O yüzden çizgilerin gidiş yönüne göre mutlaka tonlayın. Koyudan açığa doğru, koyudan açığa doğru tonlamanızı istiyorum arkadaşlar.
Ee, şunu bu şekilde anlattık arkadaşlar. Önümüzdeki ders yine bir mekan çalışması yapacağız. Perspektifle ilgili bir tek kaçışlı perspektif daha çalışmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonra iki kaçışlı perspektif, dış mekan, iç mekan bol bol çalışacağız arkadaşlar. Ee, <clears throat> eksik gördüğünüz konu varsa ya da bilmediğiniz konu varsa e, mutlaka bize ulaşın arkadaşlar. Buradan Instagram'dan, Facebook'tan, e, sosyal medya e, aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Öğrencilerimizde iletişim numaralarımız var. Öğrenciler biz, bizi WhatsApp'tan ya da başka sosyal medyalardan ulaşabilirler arkadaşlar. Eksik gördüğünüz konularda ya da e, çalışmak istediğiniz konularda ekstradan videolar çekebiliriz arkadaşlar. E, bu arada bunları da söylemiş olayım. Biraz reklama girdik ama e, evet arkadaşlar, gittikçe butonları azaltacağız. Burada da bir alan derinliği oluşturacağız arkadaşlar. Tabi buralara bir, bir sürü şey ekleyebiliriz arkadaşlar. E, fakat videoyu çok uzatmak istemiyorum. Siz tonlamayı ona göre yapın. E, dönüt sağlamanızı bekliyorum arkadaşlar. E, hep kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.